La Turan, la geçmiş olsun kardeş. La ne oldu sana? Seni fena dağıtmışlar ya. Darmadağın olmuşlar.
Sorma oğlum sorma. Ola öteki dünyaya gittim geldim oğlum.
La otobüs çarpmışa dönmüşsen oğlum.
Aynı el oldu, aynı el oldu ha. Hani bizim Sulhattin var ya Sulhattin. Teze ehliyet almış. Gel seni illa arabayla gezdireyim. Bir de o arada sigara içir. Sigarayı içti, sigara düştü yere. Sigarasını alacak. Ulan de ki da Turan o sigaramı al bana ver. Yok kendi alacak. Egildi sigarayı almaya, o arada bir gümbürtü koptu. Gözlerimi açtım ki hastahanadayım.
La Sulhattin'e güven olur mu oğlum? Sulhattin'in sürdüğü arabaya binilir mi hiç? Önden mi çarptı, arkadan mı çarptı?
Ulan oğlum her taraftan çarptı. Görmüşsen halimi.
Çok acır mı?
Ulan ulan ulan. Ulan, ulan oğlum sorulur mu oğlum? Yüzümden okunmuyor mu? Halımdan okunmuyor mu?
Kusura bakma kardeş, benim okuma yazmam yoktur ki.
Ne?